Hayat o kadar zor mu? Ayrılır mıyız oyundan? Benze... Pardon, çok özür dilerim. Ben bir hata yaptım. Ben bir hata yaptım. Yavaş girdik çünkü. Çok özür dilerim. Bu rahatlığa sahip olmak çok şahane bir şey ya. Çok çeken varsa YouTube'a falan koyabilir yani. Gerçekten şey değil yani o. Sizin bizi o kadar sevdiğinizi anladık ki ilk beş dakika yetti yani. Çok, çok da büyük, çok da büyük bir hata değildi bu arada aslında. Böyle bazen şarkıcılar şarkı sözlerini unutuverirler. Mesela İnönü'de böyle bir şarkının tamamına yakınını böyle falan diye söyledim mesela. Hiç hatırlamıyordum. En ufak fikrim yok. Oluyor, hallediyorsun. Hiç hatırlayamadığın zaman direkt hallediyorsun zaten ama atılır mıyız yerine alır mıyız olduğu zaman, değil mi Kerem abi?